Merhaba arkadaşlar, Sağ Şerit kanalıma hoş geldiniz. Evet, bildiğiniz üzere en son FedEx firmasındaydık. Las Vegas'a geldik. Arkadaşımızla iletişime geçtik ve Amazon firmasına işe başladık. Kennworth, evet Kennworth tırımız var. Artık bu da gerçekten çok tatlı duruyor. Hani çok da güzel, klas bir tır kendisi. 72 saattir buradayım. Göstereyim şöyle. Yeni başladığım için firmaya yük alamadım. Yani beklettiler beni bayağı bir. Ama bundan sonra dediler yük gelecektir. Şimdi kısa mesafeli dondurulmuş sebze götüreceğiz. Reefer kasa yapıyoruz. Bildiğiniz üzere. Şöyle içi de böyle bu şekilde. Çok, gerçekten çok tatlı. Çok güzel. Evet. Şöyle bir marşa basalım. Kameralı aynalar var. Dış tarafta normal aynalarımız var ve ön motor kapağının orada da iki ayna daha var. Çok tatlı. Yani gerçekten ya bir Volvo kadar var, evet. Volvo kadar var. Ben şimdi hakkını yemem. Şöyle yükümüzü alalım. Bu arada ilk seferim. Şöyle, evet, şöyle derim. Evet arkadaşlar, şöyle anlatayım size. Baştan FedEx firmasındaydım. Volvo kullanıyordum. Bir arkadaşın yardımıyla diyeyim, Amazon beni işe aldı. Burada bayağı trafik var. Eyvallah dayıoğlu. Amazon beni işe aldı. Daha iyi bir kazanç sağlayacağım. Hani herhalde o umuduyla ben de hareket ettim. İçime de öyle bir his doğdu. Bakacağız duruma göre. Ya umarım istediğim kazancı elde edebilirim. Pişman değilim. FedEx firmasına da sorun yaşamadım. Onlar da dediler istediğin zaman gelebilirsin dediler. Eğer ki, çünkü yani işimizi yapıyorduk.
Çok harika bir tır. Yani Kennworth da gerçekten çok güzel bir tır. Yani şimdi hakkını yemem. Çok yani düğmelere bakın arkadaşlar. İçi müthiş yani. İç kokpit süper. Aa, buradan dönecekmişim. Oş. Aman aman. Navigasyona hiç bakmadım hiç. Yol ver. Eyvallah. Eyvallah. Vallahi eyvallah. <laughs> Adamlar bu sefer haklı. Yine Walmart'tan alıyoruz yükümüzü. En son FedEx'teki yüküm de bu şekildeydi arkadaşlar. Ben bugün tır kullanamıyorum ya. Harbi diyorum. <laughs> Hani navigasyona neden bakmıyorum ben anlamadım. Navigasyona aman. Doğrusu evet. Dondurulmuş sebze alıyoruz. Yük arka taraftan bilmiyorum ama burada evet ben buradan bir geri döneyim. Yük öbür tarafta. Şöyle yüke doğru gidelim. Evet. Direkt şöyle yükümüzü alalım. Hiç uğraşmaya gerek yok. Evet.
Akşam trafiğinde yükümüzü götüreceğiz. Aman. Şöyle haydi bismillah diyelim, değil mi? Amazon'da ilk seferim, ilk yüküm. Güzel yerler. Bakalım bize bu iş nasıl bir senaryo sergileyecek. Yine göstereyim. Tırımızın içi böyle gayet şık, hoş. Şu radyo olayı var orada. O radyoyu sökebilir miyim diye sordum. İstemezsen sökebilirsin dediler ama şimdi kötü de durmuyor aslında. Kalabilir de. Kameranın gösterdiği görüntüyle mesela bakın sol taraftaki aynanın gösterdiği görüntünün arasında gerçekten çok bayağı bir fark var.
Sönme bak. Tam gelmişim. Güzel tır gerçekten. Şu düğme olayları çok hoşuma gidiyor bunda. Tabii tırı da daha yeni aldık arkadaşlar. Eğer ki uzun vadeli Amazon firmasında kalırsam kendimize göre tırı da yaparız. Sinyal sesi de değişik bunun. Kameralardan bu kadar aydınlık görünmesi gayet şık ve hoş. Güzel görünüyor.
Evet. Yükümüzün ağırlığından mı diyelim artık? Bayağı bir yavaşladık. Mesela hemen görüyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar ama mesela kameraya bakın. Kamera aynasına sol tarafta yeşil yanıyor mesela. O reefer kasanın şu an aktif, yani buzlu kasanın aktif olduğunu gösteriyor. Hoş ve güzel. Yolumuza gidiyorum. Gidelim yolumuza. İlk seferimizde bizi neler bekliyor görelim. Ya genellikle sakin bir yolculuk oluyor. Yani ben şimdi bu firmaya başladım ama durum neyi gösterecek bilmiyoruz tabii ki.
Bir de duruyorsun ya. Arkadaşlar buyurun. Hani şimdi bu benim suçum mu? Ben size soruyorum ya. Bu benim suçum mu hani? Adam <laughs> ya normal değiller ya. Gerçekten normal değiller ya. Evet, ilk seferimiz ve ilk kazamız arkadaşlar. Yani neden fren yaparsın hani önü boş. Öbür adam sola kaydı, freni bir kökledi. Yani ben dedim ki bu niye duruyor hani. Tam ona bakarken öndekinin de aynısını yapması. Yani suçlu biz olduk işte. Evet. Denetim istasyonuna giriyoruz arkadaşlar. Ama yeşil yanıyor. Mesela şu V-Pass'te yeşil yandığı için aslında girmesem de olurdu. Evet. Mesela şu hemen camın radyonun altında küçük yeşil yanan. Eğer o kırmızı yanarsa girecektim. Neyse girmiş olduk. Geldik de zaten. Trafik var. Buralarda trafik olur. Yani neyi bekliyor mesela? Hani gerçekten anlamış değilim. Hani neyi bekliyor abi?
Ne yok ya gerçekten. Bak şimdi gidiyor. Hani ne? Ben bir şey yap. Yani ben bir şey yapmadım ki, adam bak bir de kırmızıdan geçiyor. Arkadaş sen sapık mısın nesin ya? Amerika'da akıl yok arkadaşlar. Vallahi akıl yok. Bu birader neyi kullanıyor böyle ya? Kanka nasılsın? Güzel. Kingman. Kingman eyaletindeyiz. Şöyle dönelim. Şu dönüşü de şöyle alalım arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş. Evet. Bu seferimiz de buraya kadardı arkadaşlar. Kaç para kazandık? 10.000. Gayet iyi. 10.000 dolar kazanmışız. Süper. Ve bu videoda buraya kadardı. 10.000 dolarımızı da aldık. İlk seferimde Amazon firmasında. Umarım daha iyi yerlere geliriz. Gayet şık ve hoş bir tırımız da var şimdi. Volvo da güzeldi ama bu da güzel. Yeni maceralarda görüşmek üzere. İyi seyirler arkadaşlar.